Beşinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. Şimdi birer kenarları bir düzgün dokuzgenin bir kenarı ile çakışık olan mavi renkli düzgün beşgen ve sarı renkli düzgün altıgen verilmiş. Bu şu anlama geliyor. Düzgün dokuzgeninde, düzgün beşgeninde, düzgün altıgeninde birer kenarları eşit uzunlukta. O halde burada dikkat ederseniz şöyle bir ikizkenar üçgen var. Burada da şöyle bir ikizkenar üçgen var. Şimdi düzgün altıgenin bir iç açısı 120 derece, düzgün dokuzgenin 140 olduğu için buraya 20 derece kaldı. Otomatikman şunu kırmızıyla gösterirsek bu açının tamamı 80 derece. Düzgün beşgenin 108 ise burası 32 kaldı. O halde hemen şöyle düşünebiliriz. 180'den 32 çıktı. 148. Bunun da şurası 74 derece. Toplam 154 derece olmalıydı. Ama siyah kısmı çıkartmalıyım. Demek ki o siyah kısım 14 derece olmalı. Çünkü ortak uzunluk ya da ortak açı. Altıncı soruya bakarsak birbirine eş adet 10 kare ve şekildeki gibi düzgün ongen oluşturmuş ve iki tane de düzgün beşgenimiz var. Şimdi burada önemli olan kısım şu. Dikkat ederseniz kırmızı çizgi beşgenin bir köşegeni ve mavi çizgi var. Şimdi ben beşgenin diğer köşegenini çizersem burada ve burada şunların da onlarla eşit uzunlukta olduğunu bilir ve buranın 72 derece olduğunu söyleyebilirim. Şimdi düzgün ongenin bir iç açısı da ne yapıyor? 360 bölü 10, 36, dış açısı 144 derece. O halde bir kenara bakan çevre açı 18 derece olmalı. Yani şunu şöyle birleştirdiğimde şurada kalan açı 18 derece. Dolayısıyla burası 54 derece. Aynı şeyi bu tarafta da yaparsak şurası yine 18 derece. Aynı zamanda bakın arkadaşlar şu şuna eşit. Diğer siyahlar da kendi arasında eşitse bu şekilde bir deltoid olmalı. Yani şu açılar da birbirine eşit olmalı. Buradaki iki açının da 54 derece olduğunu söyleyebiliriz o halde. Neden? Çünkü 108'e tamamlamalı. Burası da 18 olduğu için toplam 144 olması adına. Şimdi buradaki açı 54, buradaki açı 54 ise demek ki bu da bunun aynı olmalı. Kırmızı da onun aynıydı. Demek ki kırmızı da mavi de birbirine eşittir. Yani cevap Denizli şıkkı olmalıymış arkadaşlar. 7. sorumuza devam edelim. Şirketi için bir logo tasarlamak isteyen Berfin, arkadaşı Ayşe'den kenarları bir düzgün beşgenin birer kenarıyla çakışık olan 5 adet düzgün altıgen çizmesini Ve yan yana olan her bir altıgenin kenarları arasındaki dar açıyı kırmızıya boyamasını istiyor. Berfin'i yanlış anlayan Ayşe aşağıdaki gibi kenarları bir düzgün altıgenin birer kenarıyla çakışık olan 6 adet beşgen çizerek yan yana olan her bir beşgenin kenarları arasındaki dar açıyı kırmızıya boyamış. Buna göre diyor ki kırmızı açıların ölçüleri toplamı ne olmalıydı, ne olmuş? Şimdi arkadaşlar buradaki açı 108, buradaki açı 108, şuradaki açı 120. Bunları toplarsak gördüğünüz gibi ne oldu? 336. Yani bir tane kırmızı 24 olmalı. Benim elimde ne kadar kırmızı var? 6 tane. Demek ki 6 çarpı 24'ten 144. Bu yapılan. Ama istenen neydi? Bir düzgün beşgen olsun. Bunların kenarlarına altıgenler gelsin diyeydi. Şu şekildeydi. O halde 120, 120, 108'den düşünürsek 348 yani 12 derece olmalıydı buradaki açı. Her bir kenarda da olacağından ya da köşede de olacağından 5 tane 12'den aslında 60 olması isteniyordu. Ama onlar 144 yapmış. Demek ki 84 derecelik bir fazlalık söz konusu. Geçelim 8. soruya. Birer kenar uzunlukları eşit olan düzgün dokuzgen, düzgün altıgen ve kare ile oluşturulmuş şekil aşağıdaki gibiymiş. Bize verilmiş şekil. Şurası şöyle. Karenin bir kenarı altıgenin A köşesi, bir köşesi ise dokuzgenin bir köşesi üzerinde olduğuna göre diyor. Şimdi bu verilenlere göre işlem yapalım. Şimdi düzgün dokuzgen bir iç açısı 140 derece, düzgün altıgenin 120 derece. Demek ki şuraya 20 derece kalmalı. Çünkü burası 120. Bu buna eşit olduğu için şurası 80, şurası da 80. 140 olabilmesi için şuradaki açının ben 60 derece olduğunu biliyorum. Şimdi soruya devam edersek. Soruda bizde ne diyordu? Birer kenar uzunlukları eşitti. Kare de bunlarla aynı uzunluğa sahipse o halde şunları birleştirdiğim anda bakın burası karenin bir kenarı. Burası dokuzgenin bir kenarı. İkisi birbirine eşitse buradaki açılar da 60'ar derece olmak zorundadır. Ardından bu da onlara eşit. Ve şuraya da 80 derece kaldı. İkizkenar üçgenden buradaki açılar 50'şer derece kalmalı demek ki. Soru bizden alfa istiyor. 140'a tamamlayabilmek için açının 90 derece olması gerekir. Yani cevap Ceyhan şıkkı olmalıdır.